Oh be, ne iyi ettik de geldik buraya kedi çocuk, değil mi? Evet ya, inşallah Romeo buraya da gelmez ya. Çok kötü birisi olmaya başlamış ya. Nereye gitsek geliyor bizi yakalıyor ya. Kertenkele çocuk, sana bir şey diyeceğim. Romeo'yu artık durdurmalıyız. Hep geliyor bizi yakalıyor artık ya. Çok sinirlendim. Haklısın kedi çocuk. Ne yapalım peki, bir fikir söyle. Nasıl onu yakalayabiliriz? Hmm, birazcık düşünelim. Hey, şuraya da bakın. Birisi beni yakalamaktan mı bahsetti? Siz bensiz burada tatil mi yapıyordunuz? Hmm. İşte Romeo geldi. Hadi yakalayalım kedi çocuk onu. Hey, dur bakalım kertenkele çocuk. Ay. Neden duracakmışım? Çünkü beni yakalamaya çalışırsanız ben sizi yakalarım. Gece ninjaları, gelin yakalayın onları. Ay kızı sen de gel. Sen de birlikte tatil yapacağız burada. Kalk kedi çocuk. Hayır, asla kaldıramazsın beni buradan. Ben buraya yatmaya geldim. Hmm, gece ninjaları gelseniz hadi. Heh, kaldır hadi kedi çocuğu. Ey, bırak beni, bırak diyorum. Tamam, kaçmasına izin vermeyin şimdi. Ben birazcık yatacağım burada. Ah, çok güzelmiş ha kedi çocuk. Keyfini biliyorsun. Gece ninjaları, kertenkele çocuğu da çıkarın. Onun yerine ay kız yatacak. Hadi kertenkele çocuk çık, ben yatacağım. Tamam, çıkarıyoruz efendim. Çık bakalım kertenkele çocuk. Ay, bu suyu da kirletmiş ya hep. Neyse, ben de yatıyorum. Ay, çok güzelmiş Romeo, teşekkür ederim kertenkele çocuk ve kedi çocuğu yakaladığın için. Acaba baykuş kız nerede tatil yapıyor? Onu da yakalasaydık çok iyi olurdu. Hey Romeo, belki baykuş kız onları kurtarmaya gelir. Önlem almalıyız. Merak etme, bir sürü gece ninjamız var. Onlar bizi korur. Ha, iyi o zaman. Efendim, başka bir isteğiniz var mı? Git bana su getir. Tamam efendim. Kedi çocuk, buradan nasıl kaçacağız? Bilmiyorum kertenkele çocuk. Baykuş kız bizi kurtarır belki. Haklısın, biz bir şey yapamayız. Çok kalabalıklar. Arkadaşlar, doğa gezisi yapıyordum. Şimdi kedi çocuk gil suda tatil yapıyormuş. Onların yanına gidiyorum. <gasps> Eyvah! Romeo gil kedi çocuk gil yakalamış. Şimdi ne yapacağım? Eyvah! Çok kalabalıklar. Onların hepsini durduramam. Gidip dikkatlerini dağıtıp kedi çocuk ve kertenkele çocuğu kurtarmalıyım. Çünkü hepsine karşı koyamam. Çok kalabalıklar. Şuna bakın. Bir plan yapıp onları yakalamalıyım. Ay, kedi çocuk ve kertenkele çocuğu kurtarmalıyım. Hepsini yakalayamam çünkü. Şuna bakın ne kadar kalabalıklar arkadaşlar. Buldum. Romeo'nun kafasına taş atacağım. Ya da atmayacağım ya. Kafası çok acır, sonra çok üzülür. Ben süper kahramanım. Kötülük yapmamalıyım. Sadece kedi çocuk ve kertenkele çocuğu kurtarıp gelmeliyim. Ne yapsam ki bilemedim. Buldum arkadaşlar, buldum. Şu ağ gibi şeyi üstlerine atacağım ve aradan onlar çıkmaya çalışırken kedi çocuk ve kertenkele çocuğu kurtaracağım. Hadi gidelim.
Hey, ne oluyor? Ne oluyor? Hey gece ninjası bana bak. Ah, sen de bak. Oo. Kedi çocuk hadi kaçın. Gel. Hemen seni kurtarayım. Kertenkele çocuk çabuk gel. Oo. Hadi hadi hadi. Ne oluyor burada? Ah, bunu da kim attı? Gece ninjası kaldır şunu üstümüzden. Tamam efendim. Olamaz efendim. Kertenkele çocuk ve kedi çocuğu kaçırmışlar. Of, bu kesin baykuş kızın işi. Of, bir şey de kendiniz yapın be. Ay kızı kalk hadi kalk. Ne oldu Romeo? Baykuş kız kertenkele çocuk ve kedi çocuğu kaçırmış. Şimdi ne yapacağız Romeo? Bilmiyorum ama birazdan gelip bizi yakalamaya çalışırlar. Hemen kaçmalıyız buradan. Haklısın Romeo, hadi kaçalım. Koş koş. Gece ninjaları ne olacak peki Romeo? Onlar burada kalsın. Kedi çocuk gel onları yakalasa bir şey olmaz. Hadi biz kaçalım. Koş koş koş. Şimdi buradan atlayacağız ay kızı. Hazır mısın? Hı. Ah, canım çok acıdı ama yüksekmiş burası da. İyi misin Romeo? İyiyim iyiyim. Hadi sen de atla. Tamam atlıyorum Romeo. Ee, aa, ayağım çok acıyor Romeo. Hadi gitmeliyiz ay kızı, hadi yürü. Romeo ben yürüyemeyeceğim, ayağım çok acıyor. Ah, burada kal o zaman, ben gidiyorum. Romeo beni bekle Romeo. Hani biz arkadaştık. Ya görürsün ben de artık iyi biri olurum. Pijamaskelilerle aynı takımda olurum. Ah. Arkadaşlar Romeo'nun yaptığı bu kötülüklere bir dur demeliyiz. Hadi gidip hepsini yakalayalım. Hadi gelin. Geldim gel. Kimse kaçmasın, sizi yakalamaya geldik. Artık kötülük yapamayacaksınız. Gelin buraya. Hepsini havuzun içine atacağım kertenkele çocuk. Buradan kaçamazlar böylece. Tamam. Ay kızıyla Ay, ay kızıyla Romeo nerede? Bir bakalım etrafa. Hey şuna bak, ay kızı burada aşağıda yatıyor. Canı çok acıyor, ağlıyor bak. Hani? Hey ay kızı iyi misin? İyi değilim. Aşağı düştüm. Romeo da beni burada bırakıp gitti. Bekle bekle, biz süper kahramanlarız. Sana yardım edeceğiz. Gel yukarı gel önce. Birazcık suya girmen iyi olabilir. Tamam burada kal. Hey kertenkele çocuk kalk hadi. Tamam. Ne güzel yüzüyorduk. Niye gelip bizi yakalamaya çalıştınız? Ay kızı sana diyorum. Arkadaşlar bu bölümde yakaladık. Bir dahaki bölümde Romeo'yu yakalamaya gideceğiz. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.